Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu Lucifer hakkında konuşacağım. Çok saçma saçma içerikler bulunuyor. Bir de arkadaşlar size motivasyon yapıyor. Yani bu adam kendi çocuğu diye hitap ediyor. Bir de motivasyon yapıyor. Yani ben anlamıyorum. Yok işte kız arkadaşım yala dedi. Yok işte kız arkadaşım dedi. Yok dedi. Bu ne arkadaşlar ya? Adam işte bu zihniyete sahip yani. Ben bilemiyorum abi yani. Bunu nasıl izliyorsunuz yani? Adam açıklamasına evrenin en iyisi demiş. Evet, şu kurguya puanım 1. Oyuncular berbattı. Evet yani bu kurgu arkadaşlar. Kurgu. Şunu bir izleyelim Allah aşkına.
Tek başına yürüyün o zaman. Bunca zaman beni yalnız bırakmadın. Şimdi mi yalnız? Gerilirim.
Arkadaşlar bunu seven kızlar hep para avcısı. Yani bunu para için seviyorlar. Yani ben bir şey diyemiyorum. Bir de arkadaşlar şu videosu var. Nasıl alfa olunur? Lan senden mi öğreneceğim alfa olmayı? Neyse hadi ona da geçelim.
5 maddede nasıl alfa erkek olunur bunu anlatacağım arkadaşlar. Kesinlikle hal ve tavırlarınıza çok dikkat edin. Çok uslu bir şekilde oturan, çok masum gözüken insanları konuştuklarında çok fazla takmazlar. Konuşurken el hareketlerini kullanmanız çok önemli arkadaşlar. Giyiminizle her şeyi değiştirebilirsiniz. Sevgilinizle bir yerdesiniz. Çok önemli bir şey söyleyeceksiniz. Kesinlikle gözlerinin içine bakın. Diksiyonunuzun iyi olması çok önemli arkadaşlar.
Evet, bu videoda bu kadar. Yani nasıl alfa olunur? Bacaklarımıza atıyormuşuz. Alfa oluyormuşuz. Oh my god. Adam SY2'den aldığı bir tişörtü yırtıp kendini havalı göstermeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Hoşçakalın.